Evet arkadaşlar, 15. günümüzde cümle konusunda devam ediyoruz ve bildirdikleri kiplere göre cümleler demiş. Bunları biliyorsun ama ben gene de bir duy istiyorum. Mesela haber cümleleri var. Haber cümleleri ne demek? Hocam, haber kipleriyle çekimlenmiş fiillerin kurduğu cümle haber cümlesidir. Haber kipleri neydi? Yor şimdiki zaman, görülen geçmiş zaman, mişli geçmiş zaman, R geniş zaman ve ecek gelecek zamandı. Haber cümlelerinde bildirme anlamı söz konusudur. Çünkü bir diğer adı bildirme kipi değil mi? Haksızlığı her kabul ediş daha büyüğünü doğurur. Geçen hafta kızımın doğum gününü kutladık. Dili geçmiş zaman, geniş zaman. Aileler çocuklarıyla parklarda dolaşıyor, şimdiki zaman. Dilek, istek kipleri neydi? Buna tasarlama kipleri demiştik. Hocam malı meli eki gereklilikti. A istekti hocam. A istek, malı, gereklilik. Sa, S şart kipiydi hocam. Bir de emir vardı. Emirin bir eki yoktu hocam. Sadece şahısları alırdı. Buna da dilek iste. Bu kiplerle kurduğum, bu fiilleri yüklem yaptığım cümlelerde dilek, istek cümleleri olur diyeceğiz. Mesela gerçekleşmesi mümkün olan veya olmayan dileği, arzuyu, isteği bildiren cümlelere istek cümlesi denilir. İstek kipi A, E'dir. Dilek şart, dilek bildirir. Yani şart değil, dilek bildirir. İşte S, S. Ne demiştik? Dilek bildiriyorsa yüklemdedir ama şart ileri sürüyorsa yan cümlededir demiştik. Bu bilgiyi de hadi burada bir kez daha hatırlatalım. Keşke bu güzel gününde yavrumun yanında olabilsem. Burada ne yaptı? Dilek bildirdiği için yüklemde yer aldı. Bu toplantıları artık her ay düzenleyelim. A, E. Bak gördün mü şuradaki E'yi? Hocam bu da istek kipinde çekimlenmiştir dedik. Emir cümleleri emreder. Adı üstünde emir. Emir ve bu cümlelere ne diyeceğiz o zaman? Emir cümlesi diyeceğiz. Emir kipinde çekimlenmiş bir fiilin kurduğu cümleye. Bu konuyla ilgili evrakların hepsi yarın masamda olsun. Emrediyor bak. Şimdi sen de herkes gibi odana geç, emretti ve dersini çalış, emretti. Derhal karakola gidiyor.
Olan biteni güzelce anlatıyorsun. Burada da ne var? Yor var. Yor neye kaymış? Hani bahsetmiştim ya, bir kip kendi zamanının dışında kullanılabilir diye. Hocam yor şimdiki zaman emir kipine kaymış. Bu da bir emir anlamı olduğu için emir cümlesi sayılır. Sorulur mu? Sorulursa cevaplarsın. Yor emir kipine kaymış. Çünkü emretmiş, değil mi? Derhal karakola gidiyor. Olan biteni güzelce anlatıyorsun. Emrediyorum diyor yani. Gereklilik cümlesi hocam artık biliyoruz. Malı meli ekini aldıysa gereklilik bildirir. Sonuca erken ulaşabilmemiz için elindeki bilgileri bizimle paylaşmalısın. Paylaşman gerekli. Düşmanlık kelimesini önce dilimizden sonra gönlümüzden silmeliyiz. Silmemiz gerekli. Gereklilik cümlesi malı meli ekleriyle yapılabildiği gibi gerek ve lazım kelimeleriyle de yapılabilir. Çoluk çocuk, genç yaşlı demeden herkese haber ulaştırmamız gerek. Ulaştırmalıyız dememiş de malıyız. Niye? Gereklilik kipi yerine gerek demiş. Böyle de yapılabilir diyor. Lazım da gene gerek anlamını katar cümleye demiş. Şart koşul cümlesi biliyorsun sa, se şart ileri sürer dedik ya da bir dilek bildirir dedik. Sözümü tutarsan, bak şart olduğu zaman yüklemde değil cümlenin içinde kalır demiştik. Burada da öyle olmuş. Biz de sana istediğin konuda yardımcı oluruz. Buna ne diyeceksin? Hatta şartlı birleşik diyeceksin, değil mi? Asıl bir yüklem var. Bir de cümlenin içinde şart kipini almış fiil var. Şartlı birleşik cümle hocam ve şart cümlesi. Bir gün köyüme dönersem gene şart ileri sürmüş ki cümlenin içinde kalmış, yükleme çıkamamış. İlk işim büyük bir bahçe kurmak olacak. Bu da şartlı birleşik cümledir ve şart ileri sürer, şart anlamı vardır diyeceğiz. Evet. He, şurası bakalım bize önemli bir şey söylüyor sanırım. Karşılaştırma anlamında ve bağlaç görevinde kullanılan sase yani ise. İse neydi hocam? Ek fiil değil miydi arkadaşlar? Ek fiilin hani idisi oluyordu, imişi oluyordu, isesi oluyordu, geniş zamanı oluyordu. İse de ek fiildir diyoruz. İse eki cümleye şart anlamı katmaz. Çocuklar çizgi film seyretmek istiyordu. Gençler ise, burada şart anlamı var mı? Hayır. Maç seyretmekten yanaydı. Karşılaştırma anlamı vardır. Neyle neyi karşılaştırmış ki bu cümlede? Hocam çocuklarla gençleri karşılaştırmış. Çocuklar çizgi film seyretmek istiyormuş, gençler maç seyretmek istiyormuş gibi.
Ünlem cümlesi, ünlemin ne olduğunu biliyorsun, duygu sözcükleriydi. Sevgi, korku, şaşma, hayret, seslenme, coşkunluk, heyecan ve sitem ifade eden cümlelere ünlem cümlesi denir. Of, hiçbir şey istediğim gibi olmuyor. Hayıflanma, kızma, bıkkınlık mı var? Evet, eyvah ocakta yemeği unutmuşum. Gene ne var? Böyle ne diyebiliriz? Eyvah, üzüntü aslında değil mi? Üzüntü ve kızgınlık karışık. Gayet güzel olmuş. Bu da beğeni duygusunu dile getiriyor. Beğeni duygu. Bunlar hep duygu mudur? Evet. Haber ve dilek kiplerinde soru. Evet, geldik şimdi soru cümlelerine. Haydi hemen bakalım. Kişilerin bilmedikleri bir şeyi öğrenmek, bildiği bir şeyin doğruluğunu onaylatmak ve itiraf ettirmek amacıyla oluşturdukları cümlelere soru cümlesi denir. Soru cümleleri soru edatı mı, mi, mu, mü ile yapılabileceği gibi soru zamiri, soru sıfatı, soru zarfı ile de oluşturulabilir. Sen artık soru zamirini de çok iyi tanıyorsun, sıfatını da, zarfını da, mı, mi soru edatını da tanıyorsun. Mesela onun hakkında ne biliyorsun? Kesinlikle ayrı yazılır hocam. Mesela geldi mi? Ayrı yazarsın hocam. Bu bir soru edatıdır dersin. Peki soru zamiri neydi? Mesela hangisini beğendin dersen hocam bu soru zamiridir. İsmin yerini soru yoluyla tutmuş. Zamirle cevap verebilirim. Buna isimle de cevap verebilirim. Şunu beğendim, kırmızıyı beğendim. O yüzden bu soru zamiri. Soru zarfı neydi? Hocam fiile soru soracak. Nasıl oldun? Cevabı da gene zarf verir. İyi oldum. Nasıl oldum? İyi oldum. Zarf tümleci. Gördün mü? Eğer nasıl kitap istiyorsun da hocam bu soru sıfatı. Neden? Nasıl soru sözcüğü isme sorduğu için bu bir soru sıfatı olur diyeceksin. Peki. Soru cümleleri muhatabından cevap bekleyip beklememe durumuna göre iki başlıkta incelenir. Gerçek soru cümleleri ve sözde soru cümleleri. Haydi hemen bir bakalım. Gerçek soru cümleleri eylemin gerçekleşip gerçekleşmediği anlaşılmayan bir hususun bulunup bulunmadığı sorulur. Bu cümleler cevap gerektiren soru cümleleridir. Yani gerçekten cevap bekleyen soru cümleleri gerçek soru cümleleridir. Gerçek soru cümleleridir.
Yarın saat kaçta buluşalım? 3'te buluşalım. Bu kitabı neden beğenmedin? Kapağını sevmedim. Bak cevap veriyorum. Kutlamalar için bütün hazırlıklar tamamlandı mı? Evet, tamamlandı. Bu işin sorumlusu kim? Bu işin sorumlusu Ayşe Hanım. Sınav yerleri belli oldu mu? Evet, oldu. Sizce Ankara'nın hangi semtinde oturmalıyım? Çankaya'da oturmalısın. Hepsine gerçek cevaplar istediği için bunlar nedir? Gerçek soru cümleleridir. Gerçek soru cümleleri. Sözde soru cümlesi ise dikkat çekmek, dinleyen kişiyi uyarmak, sözü daha güzel ifade etmek gibi amaçlarla soru biçiminde kurulan cümlelerdir. Güya soru cümlesi deriz bunlara. Bu cümleler muhatabından cevap beklemez aslında. Benden böyle bir hareket bekler misin? Soru sormuyor ki. Kendisini onaylamasını istiyor. Hayır beklemem, sen yapmazsın gibi bir onay bekliyor. Gerçek bir cevap arayışında değil aslında. Senin o güzel sürprizini hiç unutur muyum? Yani unutmam. Bize bunca kötülüğü yapan o adamı kim hatırlamaz? Herkes hatırlar. Gerçek soru değil, gerçek cevap istemiyor. Güya soruyor. Asıl amaç kendini onaylatmak aslında. Haber ve dilek kiplerinde olumluluk, olumsuzluk. Olumsuzluk Türkçe'de neyle yapılırdı? Fiillerde mame ile, isimlerde hocam değil, ismi olumsuz yapar. Yok, varı olumsuz yapar. Tamam, doğrudur. Hadi bir bakalım mı? Cümlelerin olumlu ya da olumsuz olmaları fiil cümlelerinde bir iş, oluş, hareketin gerçekleşip gerçekleşmediğine, isim cümlelerinde ise bir şeyin var ya da yok olduğuna göre belirlenir. Olumlu cümle, fiil cümlelerinde bir iş, oluş ya da hareketin gerçekleştiğini, gerçekleşeceğini, gerçekleşmekte olduğunu, isim cümlelerinde ise bir kavram ya da varlığın var olduğunu ifade eden cümlelerdir. Doğrudur. Bu konuda seninle sık sık tekrar yapalım. Yapmak fiil, olumlu fiil. Yağız atlar kişnedi, kişnemek fiil, olumlu çekilmiş. Meşin kırbaç şakladı, şaklamak fiil, olumlu çekilmiş. Bu sorunu başka yollardan halletmek mümkünmüş. Mümkün isimdir hocam. İmiş ek fiilini almış ve olumlu isim cümlesi. Saatin kendisi mekan, yürüyüşü zaman, ayarı da insandır. Ne güzel sözmüş. İnsandır, yüklem, insan isim hocam ve olumlu çekimlenmiş. İnsandır, dır ek fiilini alarak yüklem olmuş. Cümlenin ifade ettiği duygusal anlamın iyi ya da kötü olması onun olumlu ya da olumsuz olmasıyla ilgili değildir. Yani bugün hastayım cümlesi olumsuz değildir. Tamam, hastalık iyi bir şey değil ama burada olumsuzdur diyebileceğin bir durum yok. Hasta değilim dememiş çünkü.
Senin bir cümleye olumsuz diyebilmen için fiilse mameyi, isimse yok sözcüğünü ya da değili görmen gerekiyor. Hatta sız ekini. Mesela hocam mutluyum, mutluyum. Bunu mutsuzum diye de olumsuz yapabilir misin? Mutsuzum. Evet. Ya da mutlu değilim diye de olumsuz yapabilir misin? Yaparız hocam. Mutlu değilim. Bak mutlu değilim olumsuz cümle. Mutsuzum da olumsuz cümle. Mutluluğum yok desen gene olumsuz cümle. Anlaşıldı mı? Ama hastayım olumsuz bir cümle değil. Hasta değilim. Hocam aslında iyiyim diyor ama dil bilgisi olarak olumsuz bir cümle. Yazılı olarak görmen gerekiyor. Olumsuzluk bildiren eki veya sözcüğü yazılı olarak görmen gerekiyor. Kazada aynı aileden 3 kişi hayatını kaybetti cümlesi duygusal anlamda kötü bir anlam ifade etse de eylemin gerçekleştiğini bildirdiği için olumlu bir cümledir. İnsanlar ölmüş, olumsuz bir durum var ama kaybetti. Kaybetmedi deseydi sevindirici bir durum ama cümle olumsuz. Anlaşıldı mı? Olumsuz cümle, fiil cümlelerinde bir iş, oluş ya da hareketin gerçekleşmediğini, gerçekleşmeyeceğini, isim cümlelerinde ise bir kavram ya da varlığın var olmadığını, yokluğunu ifade eden cümlelerdir. Olumsuz mame, sız, siz ekleriyle ve yok, değil sözcükleriyle yapılır. Mame fiili olumsuz yapar, sız, siz ismi olumsuz yapar, yok sözcüğü ismi olumsuz yapar. Değil hem fiilde hem de isimde kullanılabilir. Yani sizi tanımıyor değilim dediğim zaman bak fiille kullandım. Ama mutlu değilim dediğim zaman insan sözcüğüyle, insan ismiyle kullandım. Hadi bir bakalım mı? Haksız yere kimsenin günahına girmeyelim. Olumsuz. Mame olumsuzluk var. Memleketimde geçirdiğim güzel günleri unutamadım. Olumsuz. Derdimize derman olacak hiç kimse yok. Olumsuz. İnsanlar isteklerine ulaşma konusunda yeterince kararlı değil. Olumsuz. Bilseydim gecenin bu saatinde buralara kadar gelmezdim. Geniş zamanlı olumsuzu. Bu adam söylendiği gibi anlayışsızmış. Hocam sız siz ekiyle olumsuz yapılmış. Bunu da unutma. Sız siz de olumsuz yapar demiştim az önce. Olumlu, olumsuz cümlelerde anlam ve biçim kavramları. Bakalım mı? Fiil cümlesinde eylemin gerçekleşip gerçekleşmemesine, isim cümlelerinde varlığın var ya da yok olmasına göre belirlenen olumluluk, olumsuzluk durumudur. Bu tanımlar biraz kafanızı karıştırıyor gibi ama gene de duyun istedim.
Biçimce olumsuz diyebilmem için bir daha söylüyorum. Biçimce, bak anlamca demiyorum. Biçimce olumsuzluktan bahsedeceksem orada ya bir ek ya bir sözcük, yani kelime, olumsuzluk bildiren kelime ya da ek görmeliyim. Mutluyum, mutlu değilim dedim. Bak kelime gördüm. Veya mutluyum, mutsuzum dedim. Bak ek gördüm. Biçimce olumsuzluk yazılı olarak bir olumsuzluk görmek de gerektiriyor. Yazılı olarak. Evet, şu sonda ne demiş? Bugün yapacak işim yok cümlesi bir varlığın olmadığını söylediği için anlamca olumsuzdur. Cümlede olumsuzluk bildiren yok sözcüğü kullanıldığı için cümle biçimce de olumsuzdur. Doğru, yoku kullandıysam kelime olarak olumsuzluğu kullandım ve olumsuzdur. Ne malım var ne mülküm cümlesi bir varlığın olmadığını bildirdiği için anlamca olumsuzdur. Cümlede olumsuzluk bildiren ek ya da sözcük kullanılmadığı için cümle biçim. Ne ne bağlacı? Böyle öğrenelim bunu. Ne ne tekrar bağlacı. Biçimce olumlu ama anlamca olumsuz cümle yapar. Biçimce olumlu, anlamca olumsuz. Ne geliyor, ne geliyor, ne gidiyor diyor. Anlamını düşünüyorum. Gelmiyor da, gitmiyor da. Anlamca olumsuz mu? Evet. Ama biçimce olumsuz mu? Hayır hocam, geliyor, gelmiyor dememiş. Gidiyor, gitmiyor dememiş. O zaman diyorum ki ne ne bağlaçları biçimce olumlu, anlamca olumsuz cümle yapar. Lütfen bunu da unutmayalım. Bir de düşündüklerimizi söylemeyecek değiliz. Şöyle yapayım, dur şurayı sileyim. Aynı sayfada kalıp söyleyeyim, anlatayım. Arkadaşlar şöyle bir durum var. İki tane olumsuzluk, bunu matematikte de görmüşsünüzdür. Bizi olumluluğa götürür, olumluluğa. Mesela hocam, sizi tanımıyor, tanımıyor değilim. Burada iki tane olumsuzluk var mı ki? Evet hocam, şurada ma, me olumsuzluk eki var. Y sesinin etkisiyle daralmış. Tanımıyor değilim. Birinci olumsuzluk, birinci olumsuzluk ve değil ikinci olumsuzluk. Değil isimleri olumsuz yapardı. Fiillere de gelebiliyormuş. Bunu da gör. Ve iki olumsuzluktan çıkan sonuç şu. Sizi tanımıyor değilim. Yani tanıyorum.
İki olumsuzluk beni tanıyorum olumluluğuna götürdü. Seni anlamıyor değilim. Yani anlıyorum. Cevap vermeyecek değilim. Yani vereceğim. Tamam mı? İki olumsuzluk bir olumluluğa götürür. Bu mağazada yok yok. Yani her şey var. Bak, iki tane yok sözcüğünü kullandı. Kimseye kapılarımızı kapatmış değiliz. Anlamca ve biçimce de olumsuz. Niye? Bir tane çünkü değil olumsuzluğu var. Bu yaştan sonra kalan miras neye yarar? Anlamca olumsuz ama biçimce olumlu. Çünkü yazılı burada değil yok, mame olumsuzluğu yok, sız eki yok, yok sözcüğü yok. Biçimce olumlu ama anlamı olumsuz. Sana anlamını soruyorsa olumsuz dersin ama biçimce diyorsa yazılı olarak bir olumsuzluk görmek zorundasın. Sanki sen dediklerimi harfiyen uyguladın. Anlamını düşünüyorum, yani uygulamadın diyor. Ama biçimce olumlu hocam, üstünde hiç olumsuzluk yazısı yok. Kazada birçok kişi hayatını kaybetti. Anlamca ve biçimce olumlu. Kazada birçok kişi hayatını kaybetti. Anlamca ve biçimce olumlu mu oluyor? Biçimce kesin olumlu da herhangi bir olumsuzluk bildiren bir şey yok. Evet, anlamca ve biçimce olumlu oldu. Bana yapılan iyilikleri unutmadım. Anlamca ve biçimce olumsuz. Bu güzel yemekleri yemez miyim hiç? Anlamca olumlu ama biçimce olumsuz. Niye biçimce olumsuz? Mazmez olumsuzluk kullanıldığı için dedik. Ve bugünün de sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah faydalı bir konu anlatım videosu olmuştur diyorum. Hadi zaman kaybetmeden sorularımıza geçelim mi? Görüşmek üzere.